Shiba Coin'in yükselişini var ya, bu 4 duvar odanın arasından hissediyorum ve 0.01 dolar olmadan Shiba Coin buradan kalkacağımı düşünmüyorum arkadaşlar ve başlıkta gördüğünüz haber doğru. Bugün iki şeyden bahsedeceğim ve ekstradan olarak da şundan bahsedeyim çünkü herkes bunu bahsediyor. Bunu bahsedeceğiz şimdi ama bu bizi milyonerliğe götürecek mi dostlarım? Aslında bakın bahsedince anlayacaksınız. Bakalım bu sefer ne diyeceksiniz dediğim gibi hamleli bir şekilde ve etkinlikleri oluyor. Bunları da anlatacağım dostlarım. Yani hamleli hamleli bir şekilde gidiyoruz. Devamlı bir şekilde gidecek ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi yatırımcıların elinde ne kadar var? Yüzdelik kaç tane var? Dipslerin elinde, ölü cüzdanlarda, kara delikte Shiba Coin ne kadar var, tamam mı? Yani bizim arzımızda neler dönüyor, tamam mı? Böyle pat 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 yakın haberle birazdan hepsini konuşacağız dostlarım. Bugün var ya şimdi FUD yiyenler kötü yorumların zaten boş verin dostlarım. Shiba Coin almıyorlar, lanet pislik yorumlar yapıyorlar. Onlara kanmayın. Ama Shiba Coin aldıysa gözünde bir değeri varsa canımsın, her neyse ona bir şey demiyorum arkadaşlar ama bugün bahsedeceğimiz haberler gerçekten de tam bir altın değerinde. Yani bugün, bu hafta, bu ay neler olacak? Çünkü NFT'lerden de şöyle bir bahsettiğimiz zaman yeni yeni girdi ve 35 dakika sürdü. Bu 35 dakikadan sonra tabii kapan kapana gittiği için dostlarım ben de hani sürekli zaten Satoshi diyordu. 1000 dakika kaldı, 2000, 3000 dakika kaldı direkten sürekli sürekli söylüyordu. Dediğim gibi dostlarım hani onun zaten videosunu yapacaktım, böyle tam böyle şeye giremedi. O yüzden yapamadım. Dediğim gibi bugün şeylerden bahsediyorum. Bugün artık onlara yakalayamadık. Bunları yakalayalım en azından. Dostlarım artık gelelim sadede, tamam mı? Ne dönüyor? Ne yapıyor bu piyasada? Shiba Coin böyle nasıl ilerleyecek? Artık böyle yatırımcıların elinde ne kadar var? Borsaların elinde ne kadar var? Yatırımcıların, dipslerin elinde ne kadar var? Bunlara bakalım şimdi dostlarım. Tüm SHIB tokenleri neredeyse %40'ı artık halkın elinde. Dostlarım zaten birazı halkın elinde, yani yatırımcılar elinde, birazı borsaların elinde, ya diğerleri zaten dipslerin elinde. Bu ölü cüzdanlarda bir de kara delikte. Bunlardan ne oluyor zaten? Yakım işlemi oluyor. Yani şu an mesela bir günde 100 milyonluk bir yakım oldu bu 24 saat içinde. Ben bu yıl sonu neler olacak bunlardan bahsedeyim dostlarım. Şimdi bu yıl sonuna kadar %10'luk bir dolaşımdaki arzımız düşecek. Zaten buna hem fikrindeyiz hem de belki de daha fazla düşecek. Çünkü daha fazla balina giriyor içeri, daha fazla yatırımcı giriyor. Popülerliği artıyor. ERC20 kodunda birinci sıradayız. Daha fazla işlemler yürütüyor. Yeni borsalara giriyoruz. Bunun dahilinde zaten oradaki arzının bence daha fazla düşeceğine inanıyorum bu yıl sonuna kadar. Zaten şöyle bir şey var. 2022 Mart ayında zaten bu trifecta tam bir işlem gördüğü için hani o zaman zaten bomba bir şeyler olacağına inanıyorum. Bence Dips'lerin elinde fazlaca bir kalmayacak. Bu haberimizi geçelim dostlarım. Bakalım bu habere ne diyeceksin? Çünkü bu bomba bir şey. Şimdi ilk 10 cüzdandan bahsediyorum ya. Çünkü çok değerli dostlarım. Gerçekten de çok değerli. Şöyle bakıldığı zaman ben diyorum ya zaten 9 seviyelerindeyken, 700 seviyelerindeyken bu adamlar satmaz. Bir aldık bir bildikleri var. O yüzden zaten bu piyasadan çıkmazlar dostlarım. SHIB piyasasından. Ne zaman çıkacaklar? Hani adamların tabii ki de acil fonu var. Onlar oldukları zaman tabii ki onlar da çıkacağını düşünüyorum ama şöyle baktığımız zaman zaten trilyonlarca Shiba Coin olduğunu görebiliriz burada mesela. En iyi 10 balina bakın dostlarım. 30 trilyon 24 6 4 4 4 2. Yani dostlarım adamlar kafayı yemiş gibi almışlar, anladınız mı? Çünkü bu adamlar mesela böyle alıyor, içeriden çıkacaklarını düşünmüyorum. Neden? Swap işleminde, Shibarium'da, Shibanet'te, yani bahsettiğimiz Trifecta'da 10 numara şeyler diyor. Bu adamların dostlarım imkanı yok çıkacaklarını düşünmüyorum. Çünkü 10 numara zaten adamlar böyle para basıyorlar ki stake işlemleri, ödüllerinden, bu NFT'lerden, NFT pazarından, oyunculuktan, şeylikten falan zaten oradan parayı kırıyorlar zaten. Bu aslında bizim böyle başarmamız için aslında bir yol. Tamam mı? Şunu bir okuyalım hemen. Shiba Inu konsolidasyon döneminin ardından %70 artabilir. Neden artabilir? Hemen maddeler halinde okuyalım dostlarım. Şimdi Shiba Inu dar bir aralıkta konsolide oluyor ve görünüşe göre bir kırılma yaklaşıyor. Bu kırılmadan zaten 10 numara basacağım bu hemen bitince. Satın alma baskısındaki bir artış Shiba %77'lik bir boğa koşusuna itebilir. Şimdi boğa koşusuyla alakalı da bahsedeceğim. Yine de kar almada potansiyeli bir artıştan kaçınmak için 5.028 dolarlık destek seviyesi korunmalıdır. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Zaten iki katlık bir boğa koşusu yaptık, tamam mı? Bunun zaten daha fazlasını yapacağına inanıyorum. Çünkü Mega Rally'den sonra zaten bayağı bomba şeyler olacak. Zaten bununla tamam. Bir de dostlarım puanla alakalı şöyle bahsettiğimiz zaman zaten Shiba Coin'in şu an 96 ile 99 arasında çok güzel bir puanı var. Ve adamlar bu puanın, bu hacmin kesinlikle düşeceklerini kendi adıma inanmıyorum dostlarım. Şöyle bakıldığı zaman zaten NFT'ler var, yeni borsalara giriyoruz. Yani hacmimiz gerçekten de çok güzel toparlıyor. O bahsettiğim destek noktaları var ya, aynısı 989 bandı olduğu gibi. 32 bandı mesela. Mesela oraya sıçraması, mesela şurada mesela bandı göstermişti ve tekrardan böyle gelsin, böyle gitsin, tekrardan böyle yükselecek. Anladınız mı? O da V oluyor. V olduğu zaman da zaten bence inanılmaz derecede yükselecek. Bir de şu maddeler var. Maddelerden bahsedeyim, artık neyin ne olduğunu kesinlikle öğrenelim dostlarım. Shiba Inu balinaları SHIB piyasasındaki değerini 600 milyon dolar kaybettikten sonra yeniden satın aldılar. Anladınız mı? Bir döngü oluştu orada. O döngü neler oldu dostlarım? Artık yükselişimize dair şunlardan bahsedelim. Büyük bir cüzdan yatırımcısı yakın zamanda 74.9 milyar Shiba Inu jetonu satın aldı. Bak bu bir. Shiba Swap 10.000 NFT'nin satışını tamamladı. Tamam, bunu da biliyoruz. List sahipleri lansmanından sonraki 24 saat içinde Shibosis biriktirir. Abi bir şey söyleyeyim mi? 35 dakikada bitti ya. Abi insanlar böyle var ya, koşa koşa akın akın gitti artık, anladın mı? Bu tabii ki de daha fazla işlemler olup daha fazla mesela dolaşımdaki arzının düşürmesi, yani yakımın olmasına sebep olacak. Ama şöyle bir mesela diğerleri de aşırı önemli dostlarım. Hemen onlara geçelim. Şimdi şöyle bir şeyler diyor aslında. Şimdi BTC Türkiye girdik ama altında mesela yatan bir şey var. Türkiye'nin en büyük ve en eski borsası BTC Türk yakında SHIB para yatırma ve çekme işlemlerini listeliyor. Zaten listeledi ama aslında orada da bence desteğimizi en azından güzel bir şekilde almamıza yardım edecek. Tabi orada yani kurumsal bir yer fazla olmadığı için, yani öyle demek istiyorum artık. Çünkü Robinhood'a, Binance'a baktığımız zaman BTC Türk biraz şey kalıyor, anladınız mı? Yani biraz ne olur destekten mesela güzel bir şekilde toparla. Tabi popülerliğimiz çok iyi. Zaten Türklerin de çoğunun oradan alınacağını ve zaten Türkleri daha iyi kriptoda mesela bahsediliyor. Tabii ki de ilk 4 mesela kripto paramını alan mesela en çok ülke ne? Türkiye. Dediğim gibi popülerliğimizi çok güzel koruduğumuz için BTC Türk'ten de güzel bir alım yapacak ama şöyle bir şey var. Burası çok önemli. Şimdi SHIB fiyatı büyük ralliden sonra düşüyor. Tabii ki de şöyle bir şey var. Şimdi BTC'nin oldu 60 oldu. Zaten dostlarım belli şeyler yükseldi. Bunlar neler? BTC, Ethereum, Cash, Litecoin dostlarım bunlar yükseldi. Yani diğerleri ne yapacak? Şahıslar yükseltecekti. Ama bizim Shiba Coin'imiz farklı. Gerçekten de çok farklı. Neden farklı? Hemen söyleyeyim. Çünkü bizim bir projelerimiz var. Fiyata bakılmaksızın, dolaşımdaki arıza bakılmaksızın bunları atın bir köşeye, tamam mı? Bunları düşünmeyin. Şu anki mesela yapılan projeler dahilinde ne haberler dönüyor, ne projeler dönüyor, ne altyapısını altı kalkındırıyor.
Tamam, ne özellikler dönüyor mesela Shiba Swap'ta, bu Trifecta olayında neler dönüyor ve Trifecta ne zaman gelecek? Geldiği zaman da mesela bizim fiyatımızı nereye kadar götürecek? Zaten bunlara hemfikiriz dostlarım. Bunlardan da zaten sürekli sürekli bahsediyorum ama bunlar aslında önemli konular. Hani şöyle bir bakıldığı zaman zaten bu blok zincirinde yani bir zincir var ortada, tamam mı? Bu list, bone, dediğim gibi Ryoshi daha fazla eklenecek, XSHIB var mesela. Ne olacak mesela her alımında mesela yakım işlem olacak. Mesela bu işlemler inanın daha fazla dönüp ve daha fazla altcoin'lerin ekleyeceğine inanıyorum. Bu ekosistemimizi, bu blockchain'imizi gerçekten de boşa çıkacağına inanmıyorum. Çünkü balinalar zaten içeri bu yüzden giriyor. Bir de şöyle bir şey var. Bakın burası çok önemli. İnanır mısınız? Daha fazla balina içeri girecek. İlk 10 balinalara baktık mesela. Daha fazla girecek. Neden biliyor musunuz? Bakın. Burası çok önemli dostlarım. Gerçekten önemli. Şimdi şuna bir bakalım bakın. Şu neden böyle, tamam mı? Shibarium blok zinciri getirin diyor. Yani neden? Bakın. Şimdi Ethereum'a bağlıyız şu an, tamam mı? ERC20 koduna bağlıyız. Ama biz ne yapıyoruz? Kendi merkezimizi kurduğumuz zaman, oluşturduğumuz zaman gaz ücretleri falan daha fazla düşecek. Şu an mesela ne oluyor? O kadar çok gaz ücretleri ödeniyor ki. Hani gene de mesela şu an Rios'un mesela günde de zaten 100 milyon adetin mesela yakıldığını görebiliriz dostlarım. Dediğim gibi bu işlemler mesela ne olacak? Shibarium geldi. Ne olacak mesela? Direktmen gaz ücretleri falan daha fazla düşecek. Düştüğü zaman da daha fazla girecek. Abi bizim bakkal bile girer. İnan var ya deli gibi girer ya. Çünkü adama bahsetsem ki şöyle şöyle dönüyor işte. Hiçbir şey mesela ödemiyorsun. Aynı mesela Binance'da nasıl stake işlemleri yapıyorlar komisyonsuz bir şekilde. Direktmen adamlar oraya yükleniyor artık. Beleş para nerede hani bana bir şey kesmiyor. 1 lira bile kesse adamlar kafayı yiyor. Her neyse dediğim gibi dostlarım. Gaz ücretleri falan daha fazla düştüğü zaman ne olacak? Daha fazla stake işlemleri olacak. Daha çok insanlar Bone'ye, Lise, Riosi'ye, XB destek çıktığı için veya girdikleri için ne desteği işte girdikleri için bizim Shiba Coin'imiz daha fazla kalkanacak. O yüzden zaten blok zincirleri var. En azından böyle ekosistemimizde, blockchain'imize baktığımız zaman bu NFT'ler hakkında da şöyle bir bahsedeyim dostlarım. Tabii ki de şu an kurduğumuz bu projeler çok güzel. Böyle yıkıp attık. Yeni yenilerini inşa etmemiz bizim için çok güzel. Zaten Satoshi de bunu sürekli sürekli söylüyordu. Şöyle NFT'lerden bahsedeyim. Bakın temiz bir şekilde bahsedeyim. Ondan sonra grafikten de bahsedeyim. Çok temiz böyle 1-2 dakika bahsedeyim. Tamam mı? Çok değil dostlarım. Şimdi NFT'lere tamam kavuşamadık. Çoğu insan mesela bizim Türklerden çoğusu kavuşamadı. Dediğim gibi dostlarım ben bunları öğreteceğim, kesin öğreteceğim ya. Kesin bunu kafaya koydum çünkü. Ama dostlarım 35 dakikada bitti. Allah peygamber aşkına benim suçum mu bu? Yani herkesin böyle girmesini istiyordum. Yani NFT'ler bizim için güzel olacak. Alan ya da almayan. Zaten içeri büyük bir para girişi olacak ve yakımları olduğu zaman zaten bizim bir nevi işimize geliyor, tamam mı? Bunlara bilelim. Bir de grafiğimizi şöyle baktığımız zaman dostlarım. Mesela neresi mesela üçgen formasyonumuzu tamam eledi. Tamam onu biliyoruz ama hani tekrardan böyle altlardan destek aldığını hiçbir zaman unutmayalım. En azından dostlarım şöyle baktığımız zaman 700, 800, 900 bantlarında değiliz. Hani Shiba Coin'in yükseldiğini görebiliriz. Neden? İnsanlar şöyle diyor. Şimdi dolaşımdaki arz çok fazla. Çok fazla olduğu için de yükselemeyecek Shiba Coin. Mesela şöyle yapıyorlar, tamam mı? Mesela bunun içinde ne var? Su var, tamam mı? Suyu mesela diyorlar ki al sat al sat al sat al sat. Hep aynı şey olacak diyorlardı. Hiç yükselmez diyorlardı. Ondan sonra ne oldu? 5 kat 6 kata kadar yükseldi. Dostlarım insanların manipüle etmesine gerçekten de izin vermeyin. Hayatınızda da böyle sizin hayatınıza kötü insanlar girecek. Bu kötü insanlar girdiği zaman da zaten anlıyorsunuz, tamam mı? Bir şeylerin böyle hani rast gitmediğini anlıyorsunuz. Ama ne oluyor mesela? Yükseldiği zaman, o iş iyi gittiği zaman ne oluyor?
Direkt çekiliyor hayatından, değil mi? Aynı şekilde de böyle. Shiba coin yükseldiği zaman ne oluyor? Defolup gidiyor yani. Bu işlemler her zaman böyle, hayat da böyle dediğim gibi. Yani bahsettiğimiz haberler çok güzel. Bunlar zaten gün yüzüne çıktığı zaman zaten daha fazla büyük pompalar yapacağımıza inanıyorum. Zaten bir haftada bir aya kalmadan zaten 400-500'lük bir yüzdelimizi arttırdık. Ben ne dedim? %600'lük abi bak çok ciddiyim. Eğer ki böyle demediysem var ya, ah bunun gibi ya bakın dostlarım, ben dedim ki bakın gerçekten %600'e kadar yükseleceğiz dedim. Bak çok ciddiyim. Benim ilk videoma bakın abi, hiçbir şey yapmadım. Beni bilenler bilir ya. 5 katı yapacak dedim. Neden bu sene 5 katı yapacak diye video çektim. Dostlarım gerçekten de ben bunları yaptım. Bakın sizleri gerçekten de çok seviyorum. Buradaki mesela videolara tıklayın. Shiba Coin'in önemli gelişmeleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri, her şey var. Oraya tıklayıp Shiba Coin hakkında her şeyden yararlanabilirsiniz. Yani oraya baktığınız zaman Shiba Coin'in böyle geleceğinden çok fazlaca bahsettim. Zaten fiyatına bakılmaksızın geleceğinden bahsetmek ve projeleri, haberlerinden bahsetmek daha önemli. Dediğim gibi oradaki videolara tıklayıp veya videolar kısmına tıklayıp daha fazla edinebilir. Bir de şöyle bir şey var. Burası çok önemli. Şimdi biz Telegram'da bir canlı yayın yapıyoruz, tamam mı? Efsane canlı yayın. Burada NFT'lerden bahsediyoruz. Her şeyde Shiba Coin nereye gidecek, ne yapacak, her şeyinden bahsediyoruz. Açıklama kısmında Telegram'ı bulabilirsiniz. Kesinlikle oraya katılın dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang.